Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, bu çok kısa ve komik bir video yani. Şimdi hemen geçelim. Hı. Bakın. Görüyorsunuz her şeyi. Gayet güzel yatağımız. Yatağımız var böyle. Tamam. Şöyle yatak var. Şundan. Hatta ben de şöyle yatağımız var. Bir tane Mbappe posterimiz var. Şöyle bir rafımız var. Gördüğünüz gibi şöyle bir gece lambası. Şöyle bir şey. Bir de kapımız var. Her şey çok normal değil mi gördüğünüz gibi? Değil. Bakın. Siz bir durun burada. İzleyin şimdi. Arkadaşlar şimdi ben şöyle getirdim. Anı şöyle koydum. Şimdi her şey normal derken şimdi dolabı açıyorsunuz. Hiçbir şey olmuyor. Şakaydı, bu dolabı açıyorsunuz. Aha da götüm. Geçin bakın şuna. Bu normal mi? Çok normal. Bay bay.